Tamam.
Çok şımarık, işte birazcık üstten bakıyor. Ondan sonra işte yurt dışına gitti, havalandı, burada röportaj vermiyor gibi gömdük.
İfadeler. <laughs>
<laughs> Kibarca gömdük. Öyle düşünüyordum. Gerçekten çok şımarık buluyordum. Sonra menajer aradı. Menajeri Cüneyt Bey, yaklaşık 22 dakika konuştuk. Ya bana öyle şeyler anlattı ki, o kadar vefalı bir çocukmuş ki. 11 yıl evvel bildiğin hukuk fakültesinde okuyan ve avukat olacak bir çocuğu Cüneyt Bey alıyor, diyor ki sen çok yakışıklısın, dizilerde oynamalısın diye oyuncu koçluğu yapıyor.
Ay film gibi şu an.
Evet, oyuncu koçluğu yapıyor aynı zamanda. Birçok dizide gördüğümüz oyuncular da zaten Cüneyt Bey'in öğrencisiymiş.
Öğrencisi.
Yeni okulunu kapatmış bu arada. Okulu da varmış, oyunculuk okulu. Cüneyt Bey'in de ya çok geçmiş olsun, yatalak bir annesi var. Hasta, rahatsız bir annesi var.
Aa, Allah şifa versin.
Allah şifalar versin. Diyor ki ben diyor Can Yaman sayesinde anneme bakabildim diyor. Can sayesinde ev alabildim diyor.
Aa.
Can Yaman diyor o kadar vefalı bir çocuktur ki diyor. 11 yıldır benimle çalışıyor. Şöhret oldu yurt dışında, gerçekten onu tanımayan yok. Birçok yönetmenle işbirliği yapıyor, birçok markayla işbirliği yapıyor. Ve şimdi gelecek olan projesi var ya, kimsenin izlemediği fragmanı bana yolladı.
Nasıl?
Tek gösterimlik bir şey yani, hani göremiyorsun, screenshot'ını bile alamıyorsun, yani fotoğrafını bile çekemiyorsun.
Bir daha göremiyoruz. Tüh. Tüh. <laughs>
Bak bir film geliyor. Nur Tuğba, bildiğimiz Hollywood yapımı.
Bir anlatsana biraz ya. Ha.
Bir dakika tam...
Görsel efektler falan var mı böyle? Çok mu havalı?
Ya her şey var, her şey var. İlk Sinem Kobal'la oynamıştı biliyorsun ilk dizide.
Evet. Evet.
Ha, nerede? Evet. Şimdi iki tane projesi var Can Yaman'ın. Bir tanesi El Turco. Bu Ay Yapım imzalı bir proje.
Aa, güzel.
Ve 21 Mart'ta gösterime girecek. Diğeri Sandokan. Sandokan sonbaharda dünyaca ünlü yıldızlarla, Gossip Girl'deki starlar, işte o Mumya Firar'da oynayan star, bir sürü isim verdi.
Bu bağlantıyı Cüneyt Bey mi sağlıyormuş?
Evet evet, hayır. Cüneyt Bey yurt dışında evet menajerliğini yapıyor ama yönetmenler tabii ki görüyor, teklif ediyor.
Can Yaman'a teklif ediyor.
Cüneyt Bey'e ulaşıyorlar.
Tamam.
Neyse, Cüneyt Bey hiç bırakmıyor. Başka bir menajer tutmuyor.
Helal olsun.
Vefalı bir adam. Ve burada önceleri muhabirlerle çok samimi olmuş. Bizim gece muhabirleriyle. Ve onlara hatta içecek bile ısmarlıyormuş. Hani öyle aralarında böyle dostluklar oluşmuş ama bunun çok zararını görmüş Can Yaman. O yüzden sonra mesafeli olmaya karar vermiş. Biz burada diyoruz ya, üstten bakıyor, röportaj vermiyor.
Cevap vermiyor, gidiyor, kaçıyor.
Cevap vermeme sebebi de mesela diyor ki global markalarla anlaşma yapıyor. O anlaşmalar diyor röportaj vermemesi.
Adına diyor.
Ha, sözleşmede var bu.
Sözleşmede var yani. Bize mesela konuşmama sebebi Can Yaman'ın o global markalarla yaptığı anlaşmalar. Üstten bakma değil Türk medyasına.
Ama keşke böyle bir sözleşme maddesi olmasa ya da bunu daha önce söyleseler de biz de bilsek.
Evet. İspanyol televizyonlarında da mesela anlaşmaya hani bunu izin alıyor sadece konuşmak için. İtalyan televizyonlarında röportaj yapmak için.
O nasıl bir şey?
Ve bir tek Türkiye'den izin alamıyor herhalde. Bu arada şöyle bir şey de dedi Cüneyt Bey, bir dakika. Ses kaydını dinletebilir miyim diye sonra izin alayım, ondan sonra dinleteyim.
Evet evet dur.
Rahatsız olabilirler. Başka ne diyor?
Hayır, zaten en başta söylediğin anneme sayesinde bakabiliyorum cümlesi benim için zaten devamını bir kenara koy, o tamam.
O beni çok etkiledi. Mehmet Üstündağ dün dedi ya, Jude Law ve Can Yaman'la birlikte aynı asansöre bindik. Jude Law işte bana selam verdi ama Can Yaman vermedi. Can diyor öyle bir çocuk ki aklında olsa, hayır aklında olsa da bir şey vardır, onu düşünüyordur.
Utangaç mı?
Hani görmemiştir bile. Ya o kadar kibar, zarif bir çocuk dedi.
Ya öyledir muhakkak ama eğer ünlüysen bazı şeyleri hani hep planlayarak yaşamak zorundasın.
Gene insansın ya.
Ya insanız tabii ki ama yani orada belki Türkiye'de olsa öyle yapmayabilirdi. Yurt dışında aman kim beni tanıyacak rahatlığıyla da hareket etmiş olabilir.
Bilmiyorum.
Hepimizin iyi günü var, kötü günü var. Kendini iyi hissettiği ya da kendini izole etmek istediği ya da milyonların önüne çıkmak istediği hiçbir günümüz bir diğerinin aynısı değil ama ünlüysen eğer bazı sorumlulukları da beraberinde getiriyor.
Bilmiyorum yani, ben de mesela bazen merhaba demediğim olabilir. O yüzden atlayabilirim yani.
Atlayabilirsin. Canın sıkkın olabilir. Allah korusun kötü bir haber almış olabilirsin.
Bir şey düşünüyordur. 80 küsür yaşında bir anneannesi varmış Can Yaman'ın. Ve Can Yaman'ın bu haberlerini en çok anneannesi takıyormuş, üzülüyormuş.
Ya üzüldüm şu an.
Yani yurt dışında bu kadar sevilip bu kadar hani Türkiye'de yerden yere vuruyoruz ya bazen, biz ne görmüyoruz Can Yaman'da da yurt dışı görüyor gibi tabirlerimiz de oluyor. Ben kendi adıma konuşuyorum. Anneannesi çok yaşa.
Allah'ım hep beraber.
Çok kırılıyormuş, üzülüyormuş. Buradan tekrar kusura bakmayın demek istiyorum eğer sizi kırdıysam, ama burada röportaj vermeyince biz de diyoruz bize üstten mi bakıyor, ama değilmiş işte, böyle bir şeyleri varmış, röportajları varmış. Ben de dedim bize ses kaydı yollasın bari.
Evet.
Hani kendini ifade edebileceği. Dedik evet, Sandokan işte yayına girdikten sonra yine bir görüşeceğim, konuşacağım, elimden geleni yapacağım dedi Cüneyt Bey.
Gelsin başımızın üstüne. Can Yaman yalnız buraya gelince şuradaki izleyici kitlesi kaç katına çıkar bilemiyorum.
Kızlar gelir hemen. <laughs> Sevgilisi yokmuş ve şu an ciddi bir sevgilisi.
Gelir gelir.
Olunca diyor bizle tanışıyor diyor.
Görüştükleri var mıymış?
O Donatella vardı ya, sana benzetilen bir sunucuyla <laughs> birlikteydi.
Evet, evet.
Onunla çok ciddi berabermiş, hatta evlilik kararı almışlar, ayrılmışlar.
Tüh.
Onu bizle tanıştırdı. Ciddi olduklarını bizle tanıştırıyor ama ciddi olmadıklarını tanıştırmıyor. Şu an tanıştırdığı biri yok dedi.
Ya aslında o kadar zor ki hayatları baktığında Ece. Dünyaca tanınıyor olmak evet bir taraftan çok güzel bir şey.
4 dil biliyor.
Zaten hani Avukat mesleği var. Hani baktığında kendini çok yetiştirmiş. Ya çok büyük sorumluluklar üstünde ve birdenbire gelen bir şöhret. Baktığında hani senelerdir oynadı oynadı sonra kıymeti anlaşıldı değil. Birkaç rolle birlikte hepimizin hayatına dahil oldu.
Evet.
Bunu taşımak kolay değil. Ama keşke bu söylediklerinin ötesinde, keşke biz bu sözleşmelerin detaylarını önceden biliyor olsaydık da Can Yaman hakkında istesek de istemesek de böyle bir ön yargı hiç kimsede oluşmasaydı.
Bir platform vardı, hatırlıyor musun? D ile başlayan, hepimizin bildiği aslında, hatta birçoğumuzun boykot ettiği bazı şeylerden dolayı bir yine böyle dijital bir platform.
Hı. Evet, evet.
Onun gecesinde bile Can Yaman işte bütün herkes çıkıyor. Can Yaman çıkınca röportaj için geçelim geçelim demişler. Yani tabii konuşmayınca muhabirlere, muhabirler de bir şekilde tavrını göstermiş.
E tabii.
O günden beri de hiçbir muhabirle görüşmediği söyleniyor.
O da kötü bir şeydi ama.
Evet.
Hatırladım, çok kötü. Bu saçlarını niye kestirmiyormuş? Keşke bir de onu sorsaydım.
O görüntü bu, hemen de buldun Yaşar ya.
Evet. Burada ses var mıydı arkadaşlar?
Çok ses var mı?
Bir açalım.
Bu da kötü ya.
Çok insan kendini kötü hisseder.
Çekmediler bile.
Yani kendi de durmadı ama zaten onlar da çekmedi.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Rica etseler de orada dururdu bence. Yani yapılan da hani neye karşılık yapıldı onu tam çözemedim ama hatırlamadım gerçekten.
Hatırlamıyoruz, evet.
Ben olsam bozulurum. Düşünsene, dünyada şeysin, popülersin ve burada böyle bir muamele görüyorsun.
Herkes seni biliyor. Dedim ya, yönetmesi zor bir psikoloji. Yani zor bir psikoloji. Ben en azından sen bunları öğrendiğin için teşekkür ediyoruz. Bu saatten sonra kendisi hakkında farklı şeyler düşünebiliriz.
Cüneyt Bey mesaj atıyor.
Ne diyor?
Diyor ki Ece Hanım, biz bu arada iki ortağız. İlker Bilgi'yi de unutmayalım, haksızlık olur. İki tane menajeriz diyor. Ne kadar kibarsınız, zarifsiniz Cüneyt Bey.
Zarif.
Cüneyt Bey, peki bir şey söyleyeceğim. Bu kamera indirme olayı ne? Onu da bari yazar mısınız bize? Yani muhabirler mutlaka bir şeye tepki göstermişlerdir. Can bir şey mi yaptı? Neden muhabirler mesela herkesi çekerken Can'ı orada çekmediler? Onun da ne?
Benim o dönem hatırladığım şeydi. Yanlışsa düzelsin arkadaşlarımız. Hep soru soruluyor, cevap vermiyordu. Soru soruluyor, cevap vermiyordu. İnsanlar da artık 1, 2, 3, 5, 10. Yeter sen konuşmuyorsan biz niye seni çekelim mantığıyla hareket ediyorlar diye aklımda kalmış. Şimdi gerçek bilgiyi öğreniriz.
Evet, Cüneyt Bey yazarsa ben tekrar... Hatta ben Cüneyt Bey'i arayayım, yayına sesini verebilir miyim diye de bir sorayım.
Ara.
Çünkü yanlış tanıtma da oluyor bu şekilde.
Mikrofon orada mıydı acaba?
Cüneyt Bey açarsa bu arada.
Ece'nin aradığı Can Yaman'ın 11 senedir menajerliğini yapan Cüneyt Bey.
Cüneyt Bey. Evet. Cüneyt Bey açmıyor. Tamam Cüneyt Beyciğim. O zaman evet, bağlanmak istememiş olabilir.
Bağlanmak istemiş olabilir.
Bir şey yazmak isterseniz buyurun.
Ama bu bilgiler bile çok önemli. Tabii ki her zaman yayınımız açık, Can Yaman'ı bekliyoruz deyip ben <laughs> konuyu noktalayayım.
Evet.
Burada şurada ağırlarız kendisini. Gözümüz gibi bakarız. Hiç rahatsız olmaz. Hiç.